Herkese merhabalar. Yapıcı metot kullanmayı göreceğiz. Yeni bir proje oluşturalım arkadaşlar. Şu önceki projeyi kapattım. Sağ tıklıyorum, new diyorum. Yeni bir proje, Java projesi. Yapıcı metot diyelim. Finish diyelim. Şimdi yapıcı metot diye bir projemiz var. Bunun içerisine hemen bir tane ana sınıfımızı oluşturalım. İsmine de ana diyelim. Bu ana sınıfımızdı. Main ekleyelim. Main metodumuzu. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane sınıfımız var. Biz bir başka sınıftan nesne üreteceğimiz zaman o nesnenin otomatik bir yapıcı metodu var zaten. Ancak biz bunu görmüyoruz. Bunu önce nasıl oluştuğunu görelim. SRC klasörüne sağ tıkladım. Bir class oluşturalım. Kişi diyelim sınıf ismine. Finish diyelim. Şimdi kişi diye bir sınıfımız var. Bu sınıftan nesne üretebilir miyiz? Evet, üretebiliriz. Şöyle kişi dedim. Kişi 1 diyelim. Bir kişi. Ben bu şekilde kişi tanımlamasını, kişi sınıfından bir kişi bir nesnesi oluşturduğum zaman projeyi bir çalıştırayım. Program çalışmaya başladığı zaman bir varsayılan bir metodu var. Bu metodu çalıştırıyor. Ancak biz görmüyoruz. Bu yapıcı metot dediğimiz varsayılan metot şu şekilde bir metot. Sınıfın ismiyle aynı. Yani kişi. Parantez açıp kapatıyoruz. Bu şekilde. Tabi bunun public yapalım erişim belirtecini. Bunun geri dönüş değeri yok. Yani integer bir geri dönüş değeri ya da string bir geri dönüş değeri yok. Yapıcı metotların, şuraya yazayım. Yapıcı metotların yapısı, özelliği bu şekilde. Tabi parametre alabilir. Şimdi yapıcı metodu bu şekilde oluşturdum ben. Tekrar geleyim. Burada sınıf, ana sınıfımdayken bir nesne oluşturmuştuk. Çalıştırayım. Şu an varsayılan yapıcı metot benim kurduğum şu yapıcı metot. Ben bunu kursam da kurmasam da program bunu otomatik oluşturuyordu. Tabii biz bu yapıcı metodu değiştirebiliriz, güncelleyebiliriz. Parametre alan şekilde bir yapıcı metot şekline dönüştürebiliriz. Şimdi onu yapalım. İsterseniz bunu hemen kopyalayayım. Aşağıya geleyim. Şimdi burada bir altını çizdi. Zaten bunun aynısı var dedi. Herhangi bir parametre eklersem aynısı olma özelliği değişiyor. Ne diyelim? String isim diyelim. Böyle bir şey oluşturdum. Bir parametre oluşturdum. Şimdi buraya geldiğim zaman ana sınıfıma çalıştırdığım zaman yapıcı metodum, varsayılan olan yapıcı metodum gene çalıştı. Tabi onu şurada mesaj verelim isterseniz. Sysout.
Parametresiz yapıcı metot diyelim. Kopyalayayım. Yapıştırayım. Buraya da string parametreli yapıcı metot. Şimdi ana sınıfıma tekrar döndüm. F11 ile çalıştırdım. Burada aşağıdaki konsol ekranına bakalım şimdi. Parametresiz yapıcı metot çalıştı. Çünkü oluşturduğum nesnede parametre yok. Şimdi bir parametre ekleyelim. Mustafa diye. Mustafa diye bir isim gönderdik. Şimdi tekrar çalıştıralım. Şurada dikkat ettiyseniz parametresiz metot çalışmıştı. Şimdi tekrar çalıştırdığım zaman string parametreli yapıcı metot çalıştı dedi. Yani yapıcı metodun varsayılan olarak bu çalıştı. Çünkü yapıcı metoda uygun nesneyi bu şekilde oluşturduk. Bir parametresi olan bir nesne. Şimdi biz bu yapıcı metodu gene güncelleyebiliriz. Farklı bir parametre olan bir yapıcı metot oluşturabiliriz. Şöyle yapıştırayım. String isim, string soy isim diyelim. Bir de integer yaş diyelim. Şimdi buna uygun bir metot oluşturalım. Hatta şunu şöyle yapayım. 3 tane oluşturalım. Kişi 1, kişi 2 ve kişi 3. Kişi 1 nesnemiz parametresiz olsun. Şu içindeki parametreyi sildim. Kişi 2 nesnemiz tek parametreli olsun. Kişi 3 nesnemizde ne vardı? Ad, soyad ve yaş. 3 parametreli olsun. Virgül koyacağım. Mustafa Yılmaz diyeceğim. Virgül koyacağım. Bir de yaşını bu şekilde ekleyeceğim. Şimdi ben 3 tane nesne oluşturdum. Doğal olarak buradaki kişi sınıfımdaki 3 tane kurucu fonksiyonun çalışması gerekiyor. Hemen şuraya gelelim. Bir çalıştıralım ve konsol ekranında sonucu görelim. Gördüğünüz gibi önce parametresiz yapıcı metodum çalıştı. Daha sonra string parametreli yapıcı metodum çalıştı. Daha sonra da bu. Şunu güncellemeyi unutmuşuz. String demeyeyim. 3 parametreli diyeyim. Tekrar çalıştırayım. Gördüğünüz gibi en sonunda 3 parametreli yapıcı metot çalıştı dedi. Şimdi burada nesne oluştururken arkadaşlar biz parametresiz, tek parametreli ya da 3 parametreli nesne oluşturabiliriz. Bunun dışında nesne oluşturamayız. İsterseniz deneyelim. Kişi 4 diyelim. New kişi dedim. Nesne oluşturdum. Bu parametresiz. Bunda sorun yok zaten. En baştaki o şekilde. Tek parametreli yaparsam buraya Beyza diyelim isim. Şahin diyelim. Şimdi iki parametreli yaptım. Gördüğünüz gibi altını çizdi. Bu yapıcı metoda uygun bir Sınıf içerisinde böyle bir yapıcı metot yok dedi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen ona uygun bir yapıcı metot daha ekleyelim. Şuraya kopyaladım. Yapıştırdım. Şuraya yapalım onu da. Şu ismi sadece yaşa silelim. İsim ve soyisim kalsın. Şimdi ana sınıfıma döndüğüm zaman bu altını çizme olayı gitti gördüğünüz gibi. Şimdi yapıcı metodumuz bu şekilde. Biz tabi bunu ne amaçla kullanırız? Şöyle kullanabiliriz. Biz burada kişiye özgü değişkenler oluşturalım hemen. String isim diyelim. String soy isim diyelim. Integer yaş diyelim. 3 tane değişkenimiz var. Biz bu parametreyi aldığımız zaman bunda parametre yok. Şunda bir tane parametre var. Hemen isim değişkenini eşittir isim diye atarım. Buradaki gelen ismi buna atadım. Tabi aynı kelime olduğu için burada bir şey oluşacak. Şunu i yapayım sadece. Şunu da i yapayım. İsim değişkenine parametre olarak gelen i'yi atadım. İkinci hatta üçüncü yapıcı metodumuza gelelim. String isim var, string soyisim var. Bunları hemen kısaltayım. S kalsın. Şurada da i kalsın. Hemen altına da atamalarını yapalım. İsim eşittir i diyelim. Soy isim de eşittir S diyelim. Son şu yapıcı metodumun parametrelerini de atayalım. Şuradaki i'yi ve soyisim S kalsın. Ayrıca yaş da y kalsın. Tamam. Şimdi isim eşittir i dedik. Soy isim eşittir S dedik. En son yaş da eşittir y dedik. Şimdi arkadaşlar ana sınıfıma tekrar dönüyorum. Çalıştırıyorum. Bir eksiğimiz var. Neredeymiş eksiğimiz? Şu kısımda isim i, tamam. İsim i, tamam. Şurada ne demiş? İsim. String i, tamam. İsim eşittir isim, soy isim. Şurada bir probleme bir bakalım. Şurada bir hata varmış. Onu bulalım. Kişi public, kişi tamam. String i, string s, integer y. İsim eşittir i. Şurada isim demedim mi? String. Şunu ters yapmışız arkadaşlar. Şimdi doğru oldu. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Herhangi bir sorun yok. Şimdi biz bu parametreleri atadık. Yani bir şunu aşağıya alayım.
Şu 3 parametreli nesneyi oluşturduğum zaman isim, soyisim ve yaş bilgileri ilgili değişkene atanmış durumda. Bunu isterseniz görelim. Sysout diyelim. Kişi 3'ün, yani şurada oluşturduğum nesne 3'ün nokta ismini görelim. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi Mustafa'yı gördük. Aynı şekilde kişi 3'ün soy ismini de görelim. Sysout diyelim. Gördüğünüz gibi soy ismini de gördük. Yaşını da görelim. Sysout diyelim. Kişi 3'ün yaşı. F11'e basıyorum. Yaşını da gördük. Peki kişi 1'in isim soyisim bilgileri var mı? Hemen onu da görmeye çalışalım. Burada kişi 1'in sysout diyelim. Kişi 1 nokta isim. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi burada null. Varsayılan değeri boş anlamında. Şu an bellekte yer ayırdı ama herhangi bir atama yapmadığımız için boş değerini gösteriyor. Diğer bilgilerini de görelim isterseniz hemen. İki tane yapıştırdım. Şuraya soy isim dedim. Daha sonra da yaş. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi null, null ve 0. Integer değerlerde de varsayılan değer 0 değerini atıyor. Şimdi biz burada ne yaptık arkadaşlar? Yapıcı metodu, yani constructor'ları gördük. Yapıcı metotlar varsayılan olanı şu. Biz bunu tanımlasak da tanımlamasak da bu sınıftan, yani kişi sınıfından nesne oluşturduğum zaman bu şekilde bir metot zaten çalışıyor. Biz bunu ne yaptık? Ezdik. İleride göreceğimiz konu var. Override ettik. Metodun içerisini güncelledik. Biz bunu varsayılanı buydu. Ancak biz diğer varsayılanları da ekledik. Yani tek parametreli, iki parametreli ya da üç parametreli yapıcı metotları da bu şekilde oluşabileceğini gördük. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.